Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi'nin lideri, çok özel ve önemli açıklamalar yaptı. Virüs için kuşatma tabirini kullandı. Çok ilginç.
Karamsarlık aşılayanlara, provokasyonlara ve fırsatçılara karşı dikkatli olun dedi. Koronavirüsle mücadele mesajı verdi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz beşinci yıl dönümü mesajında koronavirüse karşı verilen savaşa da değindi. Korona musibetini aklın, bilimin ve duanın gücüyle yeneceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmamalıdır. Geçmişte daha müşkül anlarda bile yeise ve yılgınlığa kapılmayan Türk milletinin bu virüs kuşatmasında yarayacağına inanıyorum. Bahçeli açıklamasında virüs fırsatçılarına karşı vatandaşı uyardı. Bu süreçte karamsarlık aşılayanlara, kötümserlik yayanlara, provokasyonlara yeltenenlere, fırsatçılık, stokçuluk ve karaborsacılık yapanlara azami derecede dikkat ve uyanıklık mühim bir sorumluluktur. Mikrobun kırılması için Sağlık Bakanlığı'nın tavsiye ve tembihlerine aynen riayet etmek insan ve toplum sağlığı açısından mecburiyettir. Telaşa gerek yoktur, korkuya lüzum yoktur diyen Bahçeli, yetkililerin gereken önlemleri aldığına dikkat çekti. Hükümet görevinin başındadır, gerekli bütün önlemleri sırasıyla almaktadır. yüz beş yıl önce düşmanı def ettik, bugün de virüsü inşallah bertaraf edeceğiz. Olağanüstü nitelik taşıyan bu günlerde Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin bütün tasarruf ve adımlarını destekliyor, aziz vatandaşlarımıza sükunet ve sabır temenni ediyorum.